Brawl Stars oynayacağız ama Dynamike'la. Tek hesaplaşmada oynayacağız Dynamike'la. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımı beğenmiyorsanız like, beğenmiyorsanız dislike. O size kalmış bir şey. Videomuza geçelim. Let's go. Frank var. Frank. Frank'i de aldık. Bu saatten sonra önümüzde kimse duramaz ki bizim zaten. Aynen öyle. Aga şu ismi de değiştirim değiştirim diyorum. Her seferinde unutuyorum. Sen mi beni alacaksın lan? Cüce. Tara var. Sana ben sorarım şimdi. Hele vurma vurma. Helal. Almayı başardık. Ne çıktı Süper Ender ya? Süper Ender'se boş ver, ne yapacağım. Destansı. Yok. Başla. Arkadaşlar, kupa kasma canlı yayını da olabilir bugün. Saat çift sıfır saat 9 gibi. Olabilir yani. Açabilirsem açarım. Açamazsam açamam. Bunu da aldık. Arkadaşlar, oyun çok sarıyor ya. Eskiden ben 16K'ydım, tamam mı? Supercell hesabı bir sildim. Depolamayı filan. Hesap Supercell'e bağlıydı ama. E-postam giriyorum, kod gelmiyor. Ondan sonra ben de saldım yani. Yeni hesap açmaya karar verdim. Oradan devam ediyorum artık. Bu gel bakalım sen buraya bu. Şili gel bakalım Şili. Dynamike. Adamım benim ya, nasıl da sıkıyor. Bunu da aldık. Oy! Süpürge geldi. Lan! Lan abi sıkma ya. Evet arkadaşlar. Dynamike'la devam edelim.
Arkadaşlar şimdiden herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Abi ne sıcak var ya, ne sıcak var ver. Abi dışarı bir indim. Ekmek almaya bir gittim. Terler içindeyim ya. Ankara yanıyor yanıyor. Colt ya sıkma. Sıkma be. Onu alalım abi. Onu alalım. Colt'um nerede benim? Colt'la devam edelim. Onda 10 karakter bulundu. Jacky var adamda. Max. O Sprout var. Adamım benim ya derken abi o nasıl sıkıntı ya. Yenilip duruyoruz abi, böyle bir şey mi var ya, başla ya. Son el arkadaşlar, son el. Bu oyun bitmiş. Bu oyun bitmiş arkadaşlar. Kim ne dedi desin, bu oyun bitmiş. Öyle şey mi olur ya? Saçma sapan. Sıkma be. Öl lan. Bu var adamda. Adamım benim ya. Nasıl aldı hepsini? Renk var. Helal lan. Bunu da aldık.
Too pretty for pain.
Ne geldi abisinin? Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup bildirimleri açıp güzel bir yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay. Boom.